Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün beraber Earn to Die oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu ilk bölüm bitirene kadar oynayacağız inşallah. Allah izin verirse bitireceğiz tabi. Ben böyle polis arabasına geldim, zırhımı tamamladım falan filan işte. Böyle işte devam ettiriyorum buradan videoyu. Böyle ağırlığı birazcık şey yaptım, yükselttim. İlk baştan bir şey yapacağım valla. Oba. Bayağı ilerletti. Bir yerime vurdular, bir yerime vurdular. Ay, çıkamadım buradan. Mükemmel. Ay, burnumu vurdum. Sen ne yapıyorsun yukarıda? Tutulmuş beni bekliyor. Ben gelmesem orada biz sonsuza kadar duracağım. Ya çıkamıyorum buradan, niye? Ağırlığı arttırdık ya ondan mı? Of, nasıl kırıldı ama orası. Ah, ne oluyor lan? Allah! Az önce burayı kıramamıştım. Video dışında ben kıramamıştım. Allah'ım, direkt üzerime atlıyor ya. Ben burada vii diye gitsem o boşa atlayacak ya. Ana! Benzinliğe geldik, haberim yok lan. Hiç yukarı bakmıyorum da. 550k ama ne kadar çok para.
Garena'nın yeni oyunu Free Fire Max çıktı.
Ay senin Garena'na da, Free Fire'ına da, Max'ine de, sana da.
360 derece yeni lobisinde silahları
Benzin yükselt. Pat. Bu arada bu videodan sonra atabilirsem CSGO atacağım. Allah şak. Ne oluyor lan, yukarıdan kutu düşüyor. Kutu yağmuru. Bu videonun yorumuna yazın. Ah. Ne oluyor lan? Uzun zamandır Roblox çekmiyorum. Roblox mu çekeyim yoksa şey mi? CSGO mu? Yorumlara yazın bakalım. Kendi kendine niye güç bastı lan orada? Bu sefer ben bastım hadi. A, B, C, D, E, F, G. Gerisini bulamadım. Yakıt tükendi. Ha senin yakıtına tüküreyim.
Ne yapabiliriz? Bir bok yapamayız. Aslında şunu arttırsam mı ya? Aslında şu turboyu arttır. Ay. Şu turboyu arttırsam mı ya? Yok ya. Arttırmayacağım. Tekrar gidelim bakalım. 3 dakika olmuş. Bir 4 dakika olsun, videoyu kapatırız. Allah. No, yanlışlıkla bastım lan. Neyse şimdi kendim basacağım. Allah. Ne oluyor lan? Kutu yağmuru tekrardan. Abi ben bu testleri öndeki testereyi boşuna mı aldım? Kutuları kırsın diye aldım kutuları. Bildiğin ki araba kendisi kırıyor ya. Ah. Burnumu çarptım. Burnum ağrıyor. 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 Bu arada şu an tek elle oynuyorum. Şok. Canlı yayın gelsin mi? Bence gelsin. Yapabilirsem canlı yayın yapacağım. Bugün değil ama. Şak. Neyse ya. Bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hem bunun devamı gelecek daha.